Evet arkadaşlar, bu gerçekten ne mi yapıyoruz? Bu sefer kısa bir duyuru videosu yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz yılbaşı oldu. Bir gün geçti artık hem belki. Hiç yılbaşında bir şey vermedi mi? Bunu bilmeyenler varsa şunu söylemek isteyebilirim. Bana da gelmedi. Herhalde benim düşüncem olarak yılbaşı hediyesi olarak herhalde iki tane karakter verdiler. Ama biraz erken verdiler. Galiba Edgar'ı yılbaşı hediyesi olarak verdiler. Ama çok erken verdiler. Bir de bir ikinci hediyeleri de benim bildiğim Retro Brock benim bildiğim, ama yine şöyle bir şey açıklayayım. Birkaç gün video gelmeyebilir. Hadi görüşürüz, iyi seyirler. Böyle kısa bir video atayım dedim bari. Ne yapalım? Bir maç atalım mı? Bir maç atalım hadi. Bir maç atalım hemen. Videoyu kapatayım. Bu video 2-3 dakikalık bir video olacak. Kısa bir video. Duyuru videosu. Gel bakalım. Hadi yallah. Yani yorumlara istediğiniz videoları yazabilirsiniz. 30 abonede kanal tanıtım videoları gelebilir. Ama ilk önce 30 abone olmamız gerekiyor. 6 kişi kaldı. Hemen 30 abone oldum. Beni de mutlu edin. Hemen şöyle gel. Gel. Al şunu. Geliyor bakın. Geçin siz. Bak Nani yok etti hep oraları. Usta kim? Sen ne ustasısın, tamirci mi? Benim arabam bozuldu. Onu tamir ediver mi? Evet, böyle kısa bir videoydu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.